Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere daha e, oyunun isminin ne olduğunu bilmiyorum. Oyunu size anlatacağım şimdi. Bir e, herkes bilir bu oyunu. Bir dakika, bir şey yapacağım.
Şu olmaz, şu olmaz.
Marka gözüküyor.
Hayır, şu olmaz.
Peki.
Şişe çevirmece. Şişe, şişe çevirmece.
Şişe çevirmeceyi herkes bilir yani. Şu.
Ama yalnız tablete değil.
<laughs> Tamam. Şu oyunu herkes bilir. Şimdi bunu mesela böyle diyelim dik getirdim. Anneme gel buraya. Gel buraya. Yapabiliyorum. Sen yap bir de şimdi mesela. Mesela şimdi annem dik getirdi. Kimse görmeden. O da bana gelip böyle çakabiliyor. Şimdi başlayalım. Başla.
Taş kağıt makas yapalım hadi.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Ehe.
Başla. <laughs> Tuşlar.
Su mu fazla acaba?
Bilmiyorum ki.
Şu suyu bir yere boşaltalım. Şurada bardak vardı. Evet. Tüh ya.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Ben uçuyorum. Açık kalmış galiba. Su döküldü elime.
Aa, kapatalım. Kapanmıyor. Kapandı. Al bakalım. Ya sen de tableti mi kırmaya çalışıyorsun? Şişeyi mi düz çevirmeye uğraşıyorsun?
<laughs> Bu gidiş hiç kimse birbirine vuramayacak anne.
Allah! <laughs> O sen hızlı vuruyor. Ben sana yavaş vuruyor.
Yok.
Nankör evlat.
Yok tamam. <laughs>
Ya bir dakika. Dur bir dakika. Dur. Hayır, bende şişede bir şey var. Sen hile yapmışsın.
Ne yapayım anne ya? Ben olmuyor işte.
Kıracaksın. Kamerayı kıracaksın.
<laughs> Yok şuradan şöyle fırlat anne.
Ucundan deniyor ya. Yok kızım, şöyle yukarı kadar da. He?
Hadi.
Üst komşular şişe fırlatıyoruz, yakalayın.
<laughs> Bunlar eki gelmeyecek ama tek komşuyuz biz. Orta kat.
Aha. Aa.
Yan durdu bir de. <laughs>
<laughs> Yandırdı, yandırdı. Bir şey söyleyeyim mi? Bu niye döktürmüyor biliyor musun?
Evet.
Şişenin yanına bak. Başka şişemiz yok mu bizim?
Yok galiba. Arkadaşlar ufak bir şey oldu. Böyle.
Gel, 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 gel.
O. <laughs> Tırnandırıyordu.
Kameraman değil.
Nasıl kusmuşsun sen ya? Bir susmuyorsun.
Saldık hala da ötüyor. Sen ben gibi yem tutturamazsın.
Sen iki kez yaptın bir kez.
Bir kez.
Ben de. Birazcık daha sonra.
Kırdın, kırdın.
Ya millet oynuyor. Dokuz kez atıyor arka arkaya. Biz oynuyoruz daha beş altı kere attı. Ela.
Şişe değil. Git başka şişe al.
Şişe alıp gelecek miydi? Anne iki dakika dur dur ben başka şişe alıp geleyim. Arkadaşlar var.
Başka şişe var mı?
Evet arkadaşlar biz devam ediyoruz videomuza. Ee, şişe buldum ben.
Sendeydi.
Evet bende miydi?
Sen başla.
Olmadı.
He he he.
Ama benim terliğim yok.
İyi. İyi kalmışsın Elif Su.
Aa.
Yani değiştirmiştin.
İki saatten beri susmayan oğluşumuz. Gel lan.
Tamam tamam bırakacak ablam bırakacak. Hadi.
Gelmiyor ki zaten.
Gelişim tepene kolay merak etme.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar.
Ha, demek ki atınca yamukluyormuş Elif Su.
Neden?
Bak. Ha, düzelmiş. Yamuktu. Karısı da diğer odadan çağırıyor.
Tüfler.
Kapıyı kapatsaydın çıkmazdı.
Tüfler.
Bacağımı çarptı. Yandım anam. Sen benim bacağıma vur.
Neden?
Hı, evet.
Aha.
O.
Bak.
Arkadaşlar bu arada <laughs> bak bak.
Bak.
Sen bakasın. Arkadaşlar bu arada yani sert vurmuyoruz. Birbirimize şu şekilde vuruyoruz. Hmm. Lık beşe.
O da telefon izleyecek ablası.
İzleyebilirsek gelir alalım. Alacağım. Ya böyle multu ne yapsın o? Hı hı. Zaman gelse ben de vuracağım da. Ya alayım alayım.
Ya hayvanı korkutuyorsun. Ver.
Hayvanı sevmiyorum ki sen Allah Allah. Hayvan başına tuhaf yaparken hayvanın üstüne düştü.
Aha ağzına geliyor.
Hadi.
Hadi.
Ah.
<laughs>
Oh. Arkadaşlar saçım nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Hadi at.
Kendi saçım. Ya hadi.
Benim oğlucuğum, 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 oğlucuğum.
Geldi benim küçük babacık.
Bak bak arkadaşlarım merhaba de. Bak.
Hadi. Hadi sen at yap.
Hadi git. Hadi git.
Allah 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 Allah. Kendisi artık bir yaşına.
Hadi at. Ama atma.
Kendisi artık bir yaşına giriyor arkadaşlar.
Atma.
Bize Ramazan'da gelmişti. Ramazan'ın on sekizinde. Benim oğlum, benim oğlum, benim oğlum, oğlum. Oğlum, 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 oğlum. Oğlum, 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 oğlum. Ha? Bocuk, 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 bocuk.
Nazar değdirler lütfen. Nazar değdirler. <laughs> Dursun ablası. Hadi at.
Kendisi interneti çok seviyor. Telefon bağımlısı. Bizi telefonla konuşturmuyor.
Ne zaman ararsak kameranın başında dikiliyor. Böyle kafasını şey yapıyor. Ama çok denge bozan bu şey.
Ha. Ucundan döndü.
<laughs> Anne, alamadım mı daha kuşu? Versene kuşu. Kuş kuş. Tüh ya. <laughs>
Bak kuşun geldi sana hemen.
Ya ay.
Bak kızdı.
<laughs>
Kafa sallıyor.
Kardeşim ayağını vuruyor. Arkadaşlar ben vurana kadar on dakika oldu. Ben bir kere mi ne vurdum? Bir iki kere.
İlmini öğrendim de tutturamıyorum.
<laughs>
Bak.
Bilek.
Ne hızlı ne yavaş. Sayılır mı?
Sayılır. Hadi o. Ne hızlı ne yavaş.
Bak. Hızlı gitti. İşte onu bir ortalayamadım.
Hayır.
Anladın mı?
Bir dakika, işini iki kere ne şöyle atacağım. Oha, lambayı değdi. Ne de şöyle atacağım. Şu şekil.
Bak.
Birazcık daha yavaş.
Ha böyle. Bak bak. Ha böyle. Aha.
Hayır.
<laughs> Sayılmadı, iki kere attım. Al. Ama arka arka atınca oluyor biliyor musun?
Ama bir, bir...
Bak oluyor demişti.
<laughs>
He.
Ama
Terlik geliyor.
anne terliği.
Sen bana hiç terlik dayak yemedin değil mi? Imanayla dayak yiyorsun işte. Ya.
Aa!
Ben bir şey yapmadım ki. Ha ha. Ucundan dönüyor sen de.
Ama uyu. Şişeden de dayak yemedim demem.
Ay ortaya atacaktım bak üstüme attım.
Ben de unutma. Orada dursaydı var ya. Aa.
<laughs> Telefon, telefon izletmiyor.
Arkadaşlar kuşu olanlar yazabilir bence isim, isimlerinde. Bazı küçük bulutlar merak ediyor.
Şimdi geliyorum da merak etme.
Kardeşim biraz uykusu geldi.
Sen telefonunu göster.
Kardeşim biraz uykusu geldi de. Ama niye olmuyor ya? Sen de iki saatten beri yapıyorsun. Ha, yapamıyorsun. <laughs>
Nazar değdirdin. Aa, ne?
Şükürler olsun, şükürler olsun.
Hadi be. Biz bu videoyu kapatalım. Bence daha sonra çalışırız.
<laughs> Evet. Bir kere daha. Ben de sıra.
Hadi yap bakalım. Onda sıfır. Dur sıra bende. Ver bakayım.
Bekle bekle bir şey yapacağım. Arkadaşlar e, durdurana kadar ben yapacağım.
Durma, canım sıkıldı.
Ya. <laughs> Durma, canım sıkıldı.
Dur. Ay ya.
Arkadaşlar bugün saklambaç videosu da gelebilir belki.
Neyse bitirelim videoyu. Videoyu bitirelim kızım.
Bir dakika.
Arkadaşlar düz durmadı gene ya. Ya. Videoyu bitireceğiz ama ben bir kerecik yapacağım.
Ya suyu az ya suyu fazla.
Bence az.
Aha.
Evet arkadaşlar, annemin şu saniyeye kadar tüm yaptığı, benim yapamadığım şeylerin acısını çıkarmak için.
Yo, tutuldu buradan çek.
<laughs>
Kuşu korkuttun.
Büyük dayak yedi. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, saklambaç videosu belki gelebilir. Saklambaç videosu belki gelebilir arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı, videomuza like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.